Ne yapacağımızı öğrendik mi?
Uzak dur diyor Emirhan.
Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bunu herkese anlatın ama.
İçinde kimyasallar var. Tamam mı?
Sınıf arkadaşlarınıza ve ailenize.
Haydi. Onu dökecek yanacak.
Tamam.
Çıkın çıkın beni çekin.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Hadi ama sakin oluyoruz.
Sakin çocuklar lütfen.
Böyle yaparsanız olmaz. Hadi bakalım izleyin nasıl olacak.
Sakin olmanız gerek.
Bismillah. Abo. O ne?
Uzaklaşın.
Arkadaşlar.
Evet, gazı koklamayın. Öbür tarafa dön. Gazın olduğu yere dönme. Gazın çıkışına dönmeyin. Gazın olmadığı yere dönün. Gördünüz mü şeker yandığı zaman ne hale geldi?
Şeker mi o?
Ya koklamayın.
Gördünüz mü?
Kömür oldu değil mi?
Yani o yüzden zararlı.
Yemeye devam edin.
Asit.
Yerim.
Yağ.
Şeker mi o?
Sonra dişleriniz nasıl çürüyor sanıyorsunuz?
Evet, bu içindeki şeker.
Abla
Dişleriniz nasıl çürüyor sanıyorsunuz? O şeker sayesinde.
bir çaya 6 şeker.